Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle yine içten bir sohbet için bir aradayım. Bu kez aklımda hepimizin günlük hayatında merak ettiği bir konu var. Çorapla namaz kılmak olur mu? Abdestimiz bozulmadan nasıl yaparız? Hadi gelin bunu samimi bir dille, sanki bir çay masasında konuşuyormuşuz gibi ele alalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Namaz, bizim Rabbimizle buluşmamız en güzel anlarımızdan biri. Ama bazen ayaklarımı yıkadım mı, çorapla olur mu diye düşünüyoruz, değil mi? Dinimize göre çorapla namaz kılmak için önce abdest alırken mest kullanmayı bilmemiz lazım. Mest dediğimiz ayakları örten, su geçirmeyen bir şey. Eskiden deri olurmuş, şimdi kalın çoraplar ya da özel mestler var. Eğer böyle bir mest giyersek abdestten sonra ayaklarımızı yıkamadan sadece çorap üzerinden mesh ederek namaz kılabiliriz. Bakın, burada önemli bir nokta var. Bu mestin şartları var. Bu mestin şartları var. Mesela çorap incecik, su geçiriyorsa olmaz. Ayak bileklerini örtmesi, yürürken çıkmaması gerek. Bir de zaman sınırı var. Normalde bir gün bir gece. Yani 24 saat kullanabiliriz. Yolcuysak bu süre 3 güne çıkıyor. Mesela ben kışın evde kalın çorap giyiyorum. Abdestten sonra üstüne mesh ediyorum. Öyle namaz kılıyorum. Hem pratik hem de içim rahat. Bir de şu var. Çorapla mesh etmek için önce tam abdest alıp öyle giymeliyiz. Yani ayaklarımız temizken çorabı geçiriyoruz. Sonra sadece üstüne elinizi ıslatıp bir kere dokunuyorsunuz. Hepsi bu. Ama çorap çıkarsa ya da süre dolarsa yeniden abdest alıp ayakları yıkamak lazım. Bu bize hem kolaylık hem de temizlikte bir denge sunuyor. Ben şunu düşünüyorum. Rabbim bize bu kadar güzel bir kolaylık vermiş. Yeter ki niyetimiz temiz olsun. Kışın soğukta ayak yıkamak zor geliyorsa mesle işimizi hafifletelim. Ama çorap var diye tembelliğe de kaçmayalım. Her şeyin bir kuralı var. Kısacası sevgili arkadaşlarım, çorapla namaz kılmak dinen mümkün ama doğru mesle doğru şekilde yaparsak. Hem ibadetimiz tam olsun hem de gönlümüz ferah. Rabbim namazlarımızı kabul etsin, bize huzur versin. Rabbim hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.